Böyle diyende tuzakları yok mu nefsin? Şeytan dediğin bin bir yüzlü bir hilekar. Hak yüzüne de bürünür elbet. Hakkı da hakikati de taklit eder. Vay aslı ile taklidini ayırt edemeyenin haline. Şeytanı görür de Cebrail göründü sanır. Aman ha Yunus'um, aldanma hak yüzlü şeytanlara. Gönül ruhtur Yunus'um, beden hayvandır. Bu ikisi savaşır durur. Şu bir avuç topraktan, bir avuç sudan faniye hükmetmek için. Öyle bir savaş ki, kafir ile inananların bitmez savaşı gibi. Mütemadiyen bir savaş içimizde, bizden habersiz. Belle bunu Yunus'um. Hayvan ilham almaz. İlham, insanın hayvandan farkıdır. Gönlünü pak eyleyen ilhama açar, hazırlar. Gönlün temizlemeyen sanki bir hayvan. Unutma Yunus'um, İlham güzelliktedir. Kötülükler ilham ile ilgili değil. Şeytan ilhamdan nasiplenemez. O sebepten yaptığı taklit ile kalır. Hakikat için ilham gerek. Unutma Yunus'um, İlham alan alemden ibret alır. İbret almayan aleme ibret olur. Burası nefsi mülhime Yunus'um. Bundan böyle alemin alemi ruh, halin aşktır. Gönlüne gelen mana marifettir. Aman unutmayasın Yunus'um. Nefsi mülhime azap ve kurtuluşun tam sınırıdır. En küçük gaflete düşen de bir de bakmışsın ki geldiğin yere düşmüşsün. Nefs ölmez Yunus'um. Uyur, aldanma. Ölmüş taklidi yapan şeytana kanma. Uyanık ol, diri ol.